Ege Türk yerken videolarınızı yollayın, beraber kahvaltı yapalım dedim. Şimdi o talihlinin evindeyiz.
Beyazıt, hoş geldin. Halan evde yok canım ben.
Tesadüfe bakın, eniştemlerin evi. Enişte açar mısın?
Oğlum niye habersiz geliyorsun ya? İçeride kahvaltı yapıyorum ama ben.
Vallahi ben...
Oğlum hop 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 hop. Nereden çıktın sen?
O yarışmada sana torpil yaptım enişte, çaktırma.
Ha, öyle mi? Aferin şovmenim benim. Gel. Ödül ne?
Ödül, birlikte Ege Türk'ü yiyoruz.
Kimin Ege Türk'ünü?
Tabii ki senin Ege Türk'ünü. Sevgili seyirciler, kaynanamız seviyormuş. Eniştemi de kahvaltı masasında yakaladım.
Beyazıt, birincisi senin kaynanan yok. İkincisi niçin benim Ege Türk'ümü yiyoruz? Üçüncüsü görmüyor musun oğlum zaten bana kadar var.
İşte inanılmaz bir Türk misafirperverliği.
Yapma. Yapma artık. İçimi acıtıyorsun. Sucuk öyle mi yenir? Ver şunu.
Ama enişte bak, beni ilk günden kırıyorsun. Ben daha 6 ay buradayım.
Altay.
6 ay. Sen niye canını sıkıyorsun eniştem? Sen sıkma canını, ben yanındayım ya.
Dünyada sucuğa Ege Türk derler. Böyle lezzet her şeye değer.
Evet, talihlimiz eniştem sevinçten şoka girdi. Bizi izlemeye devam edin.